E, elli bir kişiden oluşacağı açıklandı. Hangi parti kaç üye verecek belli. E, A K P, M H P, D E M e, orada asılacak e, olaya, gelişmelere ama önemli olan toplumsal mutabakat açısından asıl kritik e, parti Cumhuriyet Halk Partisi. Ve şimdi herhalde bugün yarın biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye verip vermeyeceğini, komisyona katılıp katılmayacağını öğreneceğiz. E, iki ucu da sıkıntılı bir değnek e, diyebiliriz. Çünkü C H P girerse e, tabii kırmızı çizgilerim var diyor. Yani mutlak çoğunlukla e, karar alınması lazım. Benim de ağırlık taşımam lazım. Demokratik konuların tartışılması lazım diyor. E, dolayısıyla öyle göstermelik bir vitrinle A K P'nin bir projesine destek veriyor gibi görünmek istemiyor haklı olarak. Dolayısıyla burada dayatacak, belki kabul ettirebilir. Ee, ama dışında kalırsa komisyonun bu sefer başka bir risk var. Bu sefer de barış sürecine engel olan parti propagandasına muhatap olacak. Ve işte İyi Parti ile Zafer Partisi ile aynı çizgide devam etme riski var. O da kritik bir şey. Zor bir karar ama ben e, komisyona üye vereceklerini ve e, üçte iki çoğunlukla karar alınmasını kabul ettireceklerini tahmin ediyorum. Ne dersin?
Şimdi tabii e, Cumhuriyet Halk Partisi bir bakalım diyor duruma. E, bu doğru bir tavır. E, çünkü e, bu görüşmelerin her aşamasında da böyle e, zaman diye, e, kritik bir durum diye e, e, başka bir e, nokta da söz konusu. Bu, bu ne demek? Bu şu demek, dünyanın her yerinde, bilhassa Orta Doğu'da ve Türkiye'de e, ilginç gelişmeler yaşanıyor. Yani e, ve yaşanmaya devam ediyor. Birazdan Suriye'yi biraz bir parça e, anlatırız naçizane. E, şimdi bu, bu, buralarda aslında Erdoğan'ın ne yapmak istediğine iyi bakmak lazım. Erdoğan e, işte e, öncelikli olarak toplumu böldü. Şimdi bu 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 sefer de e, DEM Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölmeye çalışıyor. Bunu aslında geçtiğimiz hafta bir röportaj veren Cemil Bayık da çok iyi yakalamış ve çok iyi tasvir etmişti. Bunu da ifade etmek gerekiyor. E, şunu söylüyor Cemil Bayık, e, K C K e, Yürütme Konseyi e, üyesi. Diyor ki e, burada diyor bir an önce atılması gereken adımlar var. Sıralıyor onları. Demokratikleşme adımları diyor. İşte Abdullah Öcalan'ın e, tecritinin gevşetilmesi, yani dışarıya çıkması beklenmiyor diyor. Çünkü zaten dışarıda bir risk var diyor. E, ama diyor bazı demokratikleşme adımları atılmalı. E, bazı iyi niyet beklentileri ortaya konulmalı. Öyle basında yansıdığı gibi hani e, P K K Duhok'ta da silah bırakacak, Erbil'de de silah bırakacak gibi bir durumun da söz konusu olmadığını ifade ediyor.
Ve bu kapsamda da ya diyor ki bu görüşmeler devam ediyor. Şimdi komisyon kuruldu ama komisyon kurulma arifesinde, komisyon kuruluyor, komisyon kurulma arifesinde siz Cumhuriyet Halk Partisi'ne operasyonlar yapmaya devam ediyorsunuz. E bu, bu iş diyor nasıl olacak diyor. Burada, burada bir provokasyon var diyor. Aslında başından beri konuşulan o provokasyonun e, nereye ait olduğu da çok açık görülüyor. Çünkü Erdoğan e, bu barış sürecinde işte DEM'le e, bu görüşmeleri yürütürken Cumhuriyet Halk Partisi'ni dışarıda bırakmak istiyor. Yani hiç e, zikretmiyor bile. İşte ara sıra bir teşekkür falan ediyorlar e, bu sürece e, en azından sıcak e, oldukları için. Ama burada bir bölme, bölücülük e, çabası var. Bunu ifade etmek gerekiyor. E, bakmak lazım diye düşünüyorum ben. Suriye'de de çünkü çok enteresan şeyler oluyor.
Aslında dediğin gibi bu iki sürecin bir arada gittiği o kadar aşikar ki. Ya biz tabii on dokuz Mart darbesi diye hep İmamoğlu'na yapılan tutuklamayı örnek veriyoruz ama aslında iki süreç, birisi ne zaman başladı onu çok iyi biliyoruz. bir Ekim'de Bahçeli'nin el sıkma seremonisiyle başladı. Ama C H P'de ilk tutuklama otuz Ekim'de oldu aslında. Yani aynı ay içinde başladı. Öyle değil mi? Yani tarihi yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Evet değil mi? Yani e, şeydeki ilk tutuklama, C H P'nin ilk tutuklaması otuz Ekim'de Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in tutuklaması. Yani şeye başlar başlamaz, yani bu işte barış süreci diye ilk adımı attıkları anda eli sık, yani DEM'in elini sıkarken C H P'nin kolunu kırmaya o, o ay başladılar. Dolayısıyla hani bu iki süreci birbirinden ayrı okuyamayacak durumdayız. Şimdi benim öğrendiğim kadarıyla e, yani DEM'de en üst düzey e, şeylerle de yetkililerle de konuştum. Yani bu bir komisyona havale değil diyorlar. Yani bildiğin komisyon tersine çok süreci hızlandıracak şekilde çalışacak. Ve yani bunu dört ila altı hafta içinde çok hızla gelen şeyleri sevk edecekler genel kurula ki meclis açıldığında hazır bulsun. Peki ne bu? Yani böyle büyük demokratik hamleler çıkmayacağı ortada yani dört altı hafta içinde. Burada daha çok teknik bir çalışma yapılacak ve o dağda silahlarını yakan P K K'lı gerillaların nasıl e, tekrar ovaya inecekleri ya da sürgüne gidecekleri ya da orada kalacakları, bunun koşulları belirlenecek. Muhtemelen hazır. Yani MİT e, Başkanı zaten görüşmeler yaptı.
Hı.
Bir seri görüşme yaptı partilerle geçen hafta. Orada gördük. Yani muhtemelen ellerindeki yol haritasını paylaştılar partilerle. Ee, Benim anladığım kadarıyla e, rakamlar ellerinde, yani kaç kişinin nasıl şey yapılacağı dokuz bin beş yüz gibi bir rakamdan söz ediyor. dokuz bin beş yüz dağdaki e, gerillanın tekrar e, silah bıraktıktan sonra ne olacağı e, konuşulacak.
Hı hı.
Bu önemli tabii. Dem orada e, o gerillalar adına belki e, bir şey yapacak. E, kendi taleplerini ortaya koyacak. Hükümet kendi hazırlığını söyleyecek. Birincisi bu. İkincisi e, terörle mücadele yasasında belli düzenlemeler yaparak muhtemelen bir şey yapacaklar. E, yani af adına af denmeyen kısmi indirimler ya da salıvermeler olacak. Cezaevlerinde bir kısmı boşaltmaya çalışacaklar ki yenilere yer açılsın. E, ve üçüncüsü galiba bu kayyım meselesini e, biraz daha netleştirecekler. Demin o konuda kararlılığı var. Yani bir daha öyle halkın seçtiği temsilcilere, ama tabii bu sefer daha çok Güneydoğu'da zannediyorum. Yani C H P'li belediyelere ne kadar işleyecek bilmiyorum ama e, kayyum politikasını değiştirecek bir yasal düzenlemeyi de komisyon gündemine alacak. Bunun dışında öyle hani şaşalı bir demokratik açılım herhalde beklemememiz lazım. Bu da işte Perşembe günü eğer C H P de isimleri verir, bildirir ve ben de varım derse komisyon çalışmaya başlayacak. Şimdi orada C H P'nin ne kadar söz sahibi olabileceği biraz şüpheli. C H P elbette bu sürecin içinde olmasını M H P ve DEM özellikle istiyor. Çünkü hani bir rıza üretimi gerekir. Bir toplumsal mutabakat için C H P'nin olmasını Öcalan da ısrarla istiyor. Ee, ama C H P'de göstermelik orada oturmak istemiyor. O yüzden ne kadar tartışma olur bilmiyorum. Fakat şu matematik hesap yapılınca elli bir üye içinde e, C H P'ye rağmen e, kabul ettirebilecek çoğunluğu oluyor. E, A K P, M H P, D E M'in hatta e, diğer partilerin de tek tük katılımıyla o çoğunluğa ulaşabiliyorlar anladığım kadarıyla.
Evet.